Ne zaman başladığını bile hatırlamıyorsun. Tam olarak değil. Kötü bir gün, bir başarısızlık, bir ayrılık değildi. Daha yavaştı, sanki hayatının kapısının altından sızan duman gibi. Başlangıçta sadece göğsünde hafif bir ağırlık hissi. Sonra düşüncelerinin arasındaki sessizlik daha yüksek hale geldi. Sevdiğin şeyler uzak görünüyordu. İnsanlar konuşmaya devam ediyor, sen de başını sallamaya devam ediyordun. Ama içten içe sanki kayboluyormuşsun gibi hissediyordun. Buna depresyon dedin. Herkes öyle yapıyor. Ama ya yanılıyorsan, ya hissettiğin şey senin sonun değil de başlangıcınsa? Carl Jung hayatının altı yılını tam da bu karanlığa inerek geçirdi. Buna çöküş demedi. Buna benliğe iniş dedi. Ve bu inişten çıkan şey onun en gizemli, tehlikeli ve kutsal eseri oldu. Kırmızı Kitap. Yaşarken yayınlanmasını istemediği bir kitap. Delilik, semboller, tanrılar ve gölgelerle konuşmalarla dolu bir kitap. Ve hepsinden önemlisi, senin gibi insanlar için bir mesaj. Depresyonda değilsin. Uyanıyorsun. Açık olayım. Bu boş bir maneviyat değil. Bu psikolojik bir şeytan çıkarma. Çünkü şu anda kaybolmuş hissediyorsun. Tutkuların ölmüş gibi görünüyor. Yorgun uyanıyorsun. Hedeflerin umurunda değil. İnsanlar neyin yanlış olduğunu soruyor ve sen cevap veremiyorsun. Özelde ağlıyor, kamuda güç taklidi yapıyorsun. Ama Jung'un inişinde keşfettiği gerçek burada. Depresyon her zaman bir arıza değildir. Bu, ruhun artık gerçek olarak tanımadığı bir hayattan çekilmesidir. Kırık değilsin, içine çağrılıyorsun. Kendi bilinçaltının yeraltı dünyasına sürükleniyorsun. Ve Jung gibi bu iç kaostan geçmelisin, kaçmak için değil, onun tarafından dönüştürülmek için. Bak, Kırmızı Kitap sadece bir günlük değildi, bir haritaydı. Bir insanın performansı bıraktığında ve bastırdığı her şeyle yüzleşmeye başladığında ne olduğunu kaydeden bir kayıt. Jung bunu bilinçaltıyla yüzleşme dediği dönemde yazdı. Vizyonlar gördü, sesler duydu. Kendisinin içinde sandığı adamı paramparça eden figürlerle tanıştı. Ve orada bulduğu şey delilik değildi. Bulduğu şey gerçekti. Şimdi bu videonun etrafında inşa edildiği soruyu sorayım. Ya uyuşuk hissetmenin nedeni şu anki benliğinin söyleyecek bir şeyi kalmamasıysa, ya depresyonun kimyasal bir dengesizlik değil de ruhsal bir dengesizlikse, ya kurduğun hayat, roller, unvanlar, hedefler aslında hiç senin olmadıysa ve şimdi maske çürüyor ve ruhun oynamaya devam etmeyi reddediyor. Bu bir işlev bozukluğu değil. Bu ruhsal bir isyan. Jung, göğsüne vurması gereken bir şey söyledi.
İnsanlar, kendi ruhlarıyla yüzleşmekten kaçınmak için ne kadar absürt olursa olsun her şeyi yapacaklar. Ama sen değil. Çünkü bu videoyu bulduysan zaten fark etmeye başlıyorsun. Acı rastgele değil, bir mesaj. Depresyonun sana bir şey söylemeye çalışıyor. Sadece geçmişin hakkında değil, bağımlı olduğun sahte benlik hakkında da. Jung'un anlayacağı bir resim çizeyim. Bir evdesin. Her oda insanlarla dolu. Gülümsedin, roller oynadın, barışı korudun, ait olmaya çalıştın. Ama şimdi sessizce bodruma indin. Işık loş, yalnızsın, soğuk. İşte burada insanlar panikliyor. Yukarıya, gürültüye, konfora, dikkati dağıtmaya geri koşuyorlar. Ama eğer burada kalırsan, bu bodrumda yeterince uzun oturursan garip bir şey olur. Fısıltılar duymaya başlarsın. Dışarıdan değil, derinlerden bir yerden. Ve biri der ki, seni bekliyordum. O ses, o senin gerçek benliğin. Hayatta kalmak için terk ettiğin, mükemmel olmak istemeyen, sadece bütün olmak isteyen. Kırmızı Kitap, Jung'un yukarıya geri koşmadığında ne olduğunu kaydeden kayıttı. Kaldı. Karanlıkta oturdu, kaosla konuştu ve cevaplar bulmadı. En azından başta, kafa karışıklığı buldu. Kendi zihninde devler ve canavarlar buldu, korku buldu, delilik buldu. Ama tüm bunlara rağmen dinlemeye devam etti ve sonunda ruhunu buldu. Peki, bu senin için ne anlama geliyor? Belki ilaca ihtiyacın yok. Belki bundan çıkman gerekmiyor. Belki sahte bir gülümseme takman veya tutumunu düzeltmen gerekmiyor. Belki sadece inmen gerekiyor. Direnmeyi bırak. Eski kimliğinin çökmesine izin ver. Gerçek sen konuşana kadar sessizlikte otur. Bu videonun amacı bu. Depresyonun hakkında sana söylenen her şeyi tersine çevirmek. Zayıf değilsin, tembel değilsin, mahkum değilsin, çağrılıyorsun, sürükleniyorsun. Toplumdan, travmandan, düşüncelerinden, daha eski bir şey tarafından içeri çekiliyorsun. Bilinçaltın tarafından çağrılıyorsun. Ve eğer içeri girmeye cesaret edersen, gerçekten girmeye, aynı şekilde geri dönmeyebilirsin. Ama mesele de bu. O yüzden son bir kez sorayım. Ya depresyonda değilsen, ya sadece hayatın boyunca kaçtığın sesi nihayet duyuyorsan, ya o ses sensen, bu karanlığın kişisel olduğunu mu düşünüyorsun? Senin hatan olduğunu mu? Bu sisin içinde kaybolan tek kişinin sen olduğunu mu? Ama ya sana bu hissin asla bir teşhis olması gerekmediğini söylesem? Bir kapı olması gerekiyordu. Carl Jung'un kendisi hakkında inandığı her şeyi, kariyerini, teorilerini, kimliğini, aklını bırakmaya cesaret ettiğinde açtığı bir kapı. Ve uçuruma adım attı. Kırmızı Kitap, Jung'un karanlıktan kaçma yolu değildi. Onunla temas kurma, onu dinleme ve her zaman içinde saklı olanı keşfetme yoluydu.
Hayal kırıklığını kıralım. Modern dünyamızda depresyonu sterilize ettik. Kimyaya, serotonin seviyelerine, kendine bakım gibi moda sözcüklere indirgedik. Ama Jung çok daha korkutucu ve özgürleştirici bir şey biliyordu. İnsan varlığının tek amacı, varlığın karanlığında bir ışık yakmaktır. Ruhun bilinçten çekilmesinin nedeni kırık olması değil, ihmal edilmesi olduğuna inanıyordu. Performansın tarafından ihmal edildi. Bağlantıların tarafından ihmal edildi. Her şeyi normal tutma ihtiyacın tarafından ihmal edildi. Peki, ruh çekildiğinde Jung ne yaptı? Onu tamir etmedi. Ondan kaçmadı. Onu takip etti. Vizyonlara, mitlere, deliliğe. Kırmızı Kitap, sembolik manzaralardan geçtiği yolculuğunu kaydeder. Çöller, yılanlar, savaş tanrıları, ilahi anneler, kuleler ve harabeler. Bu araziye kolektif bilinçaltı dedi. Düşüncelerinden, kültüründen, hatta adından daha eski bir ruhsal ekosistem ve onda sadece kaos bulmadı, mesajlar buldu. Ne gördüğünü keşfedelim. Çünkü bu senin şu anki durumunla doğrudan bağlantılı. Kırmızı Kitap'ta Jung, Filemon ile tanışır. Delilik boyunca ona rehberlik eden bilge, kehanetvari bir figür. Filemon gerçek değil ama gerçek, hepimizin sahip olduğu iç rehberi temsil ediyor. İçimizde tamamen sessiz olana kadar konuşmayan rehber. Sonra kırmızı var. Zevki, yıkımı ve bastırılmış arzuyu temsil eden gölgeli, baştan çıkarıcı bir güç. Jung onunla savaşmaz, kaçmaya çalışmaz, dinler. Çünkü bu varlıklar halüsinasyon değil, kendisinin parçaları, psikesinin unutulmuş, reddedilmiş, gömülmüş kısımları. Ve işte gerçek sert vuruyor. Jung'un görüşüne göre depresyon mutluluğun yokluğu değil, gerçeğin istilasıdır. Sürdürdüğün sahte dostluklar hakkındaki gerçek, senin olmayan hedeflerin, peşinden koştuğun gerçek. Güvende hissetmek için zırh gibi giydiğin kendinin versiyonları hakkındaki gerçek. Böylece ruh isyan etmeye başlar. Ama isyan bağırmak gibi görünmez. Uyuşukluk gibi görünür. Tükenmişlik, apati, kopukluk. Bu psikenin yüzeysel sinyalleri kapatmasıdır. Çünkü daha derine inmen gerekiyor. İşte bu yüzden Jung'un Kırmızı Kitap deneyimi senin için çok alakalı. Bilinçaltını bir hastalık gibi tedavi etmeyi bıraktı. Onu bir dil gibi tedavi etmeye başladı. Sembollerin dili, rüyaların, hiçbir yerden gelen ruh hallerinin, mantığa yanıt vermeyen duyguların, senin depresyon dediğin şeye Jung inisiyasyon dedi. Psişik bir ölüm ve tüm ölümler gibi karışık, motivasyonunu kaybedersin, berraklığını kaybedersin, insanları kaybedersin, kimliğini bile kaybedersin. Ama küllerin altında başka bir şey yükselmeye çalışıyor. Gerçek bir benlik, performans yapmayan bir benlik, özür dilemeyen bir benlik. Şimdi acımasız bir şeyi ele alalım. Bu uyanış güzel görünmüyor. Aslında parçalanmak gibi görünüyor. Kendini izole edebilirsin. Sebepsiz yere ağlayabilirsin.
Öfke, utanç, suçluluk, hatta ruhsal bulantı hissedebilirsin. Herhangi bir şey istemeyi bırakabilirsin. Hatta ölü hissedebilirsin. Ama Jung dedi ki, acı olmadan bilince gelmek yoktur. Çünkü gerçek olmak sadece bir seçim değil, bir fedakarlıktır. Sevilen olmak yerine bütün olmayı feda edersin. Anlaşılmak yerine autentik olmayı, rahat olmak yerine canlı olmayı. Gizli gerçek şudur. Depresyon, radikal bir yeniden hizalanma sürecindeki bir ruh için yüzeysel bir isimdir ve toplum onu ilaçlamanı, kaçınmanı, dikkatini dağıtmanı ister. Çünkü uyanan bir kişi tehlikelidir. Artık ona yalan satılamaz. Artık sahte aşkı kovalamaz. Yürür gider, şeyleri görür. Onayda değil, gerçekte yaşar. Kırmızı Kitap'ın ortaya çıkardığı buydu. Sadece vizyonlar değil, özgürlük. Bu yüzden deliriyormuş gibi hissediyorsan, eski dünyan ölüyormuş gibi, artık gülümsemeni taklit edemiyormuşsun gibi, panik yapma. Kırık değilsin, oluyorsun. Kabul edilmek için ölü oynamayan biri oluyorsun. Hissetmek için izin beklemeyen biri oluyorsun. Geriye gitmiyorsun, parçalanmıyorsun. Sadece seni asla içermesi gerekmeyen bir gerçeklik içinde uyanıyorsun. Ve hissettiğin bu acı, daha büyük bir ruhun daha küçük bir hayata sığmaya çalışmasının baskısı. İç dünyanın çatlamasının sesi. Bilinçaltının haykırışı. Bu hayat artık sığmıyor. Daha fazlası ol. Ve bu depresyon değil, bu uyanış. Kimse sana uyanış başladıktan sonra ne olduğunu söylemez. İyileşmeden bahsederler. Büyümeden bahsederler. Ama yavaşça ölüyormuşsun gibi hissettiğin kısmı asla bahsetmezler. Fiziksel olarak değil, ruhsal olarak. Çünkü nihayet taklit etmeyi bıraktığında, ruhun seni içine çekmeye başladığında, dünyanın gürültüsü solduğunda sessizlikle kalırsın. Ve bu sağır edici. Uyanışın ışık gibi hissedeceğini düşündün. Ama başta kayıp gibi hissediyor. Takıntılı olduğun şeyleri istemeyi bırakırsın. Eskiden güldüğün insanlarla ilişki kurmayı bırakırsın. Tanıdık odalara girersin ve yabancı hissederler. Sevdiğin müzik artık boş geliyor. Hırsların ellerinde ufalanmaya başlıyor. Artık kim olduğunu bilmiyorsun ve bu korkutucu. Ama aynı zamanda ileriye doğru tek yol. Çünkü Jung'un Kırmızı Kitap aracılığıyla ortaya koyduğu gibi aydınlanma ışık figürlerini hayal etmekten değil, karanlığı bilinçli hale getirmekten gelir. Ve o karanlık senin dışında değil, sensin. Sevilen, kabul edilen ve güvende olmak için bastırdığın kısımlarsın. İşte ruhun uyandığında olanlar, ilişkilerin çökmeye başlar. Hepsi birden değil ama sessizce, taşımaları gerekmeyen ağırlık altında çöken köprüler gibi.
Aniden sohbetler sığ hisseder. Her zaman dinleyen, tamir eden, eğilen kişinin sen olduğunu fark edersin ve bir gün durursun. İlk mesaj atmayı bırakırsın. Barışı korumak için gülmeyi bırakırsın. Ölü dostlukları eğlendirmeyi bırakırsın. Ve bunu yaptığında seni mesafeli, soğuk, değişmiş derler. Aynı değilsin derler. Haklılar. Değilsin. Nihayet taklit etmeyi bıraktın. Eski seni yas tutmaya başlarsın. Evet, yas. Çünkü o versiyonun insanları memnun eden, mükemmeliyetçi, aşırı başarılı, sessiz, güçlü. Onlar hayatta kalma maskeleriydi ve seni incitseler de korudular. İtaati ödüllendiren autentikliği değil, bir dünyada gezinmene yardımcı oldular. Bu yüzden onları birer birer çıkarırken boş hissedersen şaşırma. O boşluk son değil. Gerçek bir şeyin nihayet büyümesine izin verilen kutsal bir alan. Duygusal kamçı yaşarsın. Bir an huzur. Sonra öfke, sonra gözyaşları, sonra uyuşukluk, sonra garip bir berraklık, ardından umutsuzluk. Bir şeyin yanlış olduğunu düşünürsün. Ama Jung bunun tam olarak doğru olduğunu söylerdi. Çünkü bilinçaltı yükseldikçe her şeyi getirir. Çocukluk yaraları, bastırılmış suçluluk, bastırılmış öfke, kabul etmekten utandığın fanteziler. Seni yok etmek için değil, görülmek için yükselirler. O zamana kadar gölgelerden hayatını yönetiyorlardı. Şimdi ortaya çıkıyorlar. Ve bu kaos, ama gerekli bir kaos. Dış validasyona ilgini kaybedersin. Takipçileri, parayı, alkışı kovalamayı bırakırsın. Umursamadığın için değil, artık seni doldurmadığı için. Anlamlı bir şey paylaşırsın ve kimse tepki vermez. Ve bu artık gününü mahvetmez. Gerçeğini söylersin ve yanlış anlarlarsa bırakırsın. Onayın gerçek benliğini sakinleştiren ilaç olduğunu fark edersin. Ve şimdi detoks yaptın, başka bir şeye bağımlısın. Sessizlik, yalnızlık, öz saygı, bir ayna olursun. Bu en beklenmedik sonuç. Varlığın insanları tetiklemeye başlar. Yanlış bir şey söylediğin için değil, autentikliğin onların sakladıkları her şeyi yansıttığı için. Sakin konuşursun ve yargılanmış hissederler. Sınırlar koyarsın ve terk edilmiş hissederler. Gerçeği söylersin ve maruz kalmış hissederler. Bir ayna oldun. Ve insanlar her zaman onda gördüklerini sevmezler. Ama yansımayı güzel yapmak senin işin değil. Carl Jung'un Kırmızı Kitap'taki uyanışı onu tam da bu yere getirdi. İzolasyon, vizyon, çatışma, özgürlük. Arkadaşlarını kaybetti. Deli denildi. Diğer psikologlar bile ondan uzaklaştı. Ama geri dönmedi, dönemedi. Çünkü bir kez ruhunu gördüğünde onu unutamazsın ve onsuz yaşayarak iyiymiş gibi yapmaya geri dönemezsin.
Gerçekçi olalım. Bu uyanış aşaması haftalar, aylar, yıllar sürebilir. Net bir zaman çizelgesi yok ama her zaman bir şeye götürür, gerçek. Ve gerçek konforu umursamaz. Ateşle gelir ama seni berraklıkla bırakır. Daha hafif hissetmeye başlayacaksın. Daha hassas, daha topraklanmış, her zaman mutlu değil ama gerçek. Ve bu, hiçbir gülümsemenin taklit edemeyeceği bir neşe türü. Bu yüzden buradaysan, karanlıkta, acıda, kafa karışıklığında şunu bil, yalnız değilsin. Başarısız olmuyorsun, ölüyorsun, değişiyorsun. Eski sen, maske, performans, illüzyon kırılıyor. Bırak. Çünkü molozun altında kutsal bir şey oluşuyor. Acıyı hissettin. Sessizlikte oturdun. İnsanları, enerjiyi, kimliği kaybettin. Şimdi ne? Eskiden olduğun kişi değilsin. Ama henüz tam olarak sen de değilsin. Aradasın. Ve işte tam orası, en önemli yer. Yeni benliğin burada dövülür. İrade gücüyle değil. Olumlamalarla değil, teslimiyetle. Açık olalım. Özgürleşmek kaçmakla ilgili değil, entegrasyonla ilgili. Çünkü acıdan kaçarsan onu yeni kostümlerle yeniden yaratırsın. Gölgeyi inkar edersen bağımlılık, toksik aşk veya sahte başarı yoluyla geri döner. İnişi atlarsan hayatın boyunca yarı uyanık kalırsın. Carl Jung deliliği atlattığı için güçlü olmadı. Bilinçli olarak içinden geçtiği için güçlü oldu. Ve diğer tarafta teorilerle dönmedi. Ateşle döndü. İşte özgürleşme yolu. Bir başa çıkma mekanizması olarak değil, kendi küllerinden yükselen bir ruh olarak anlaşılma ihtiyacını bırak. Hayatın boyunca kendini açıkladın. Ebeveynlerine, arkadaşlarına, topluma. Ama artık değil. Anlaşılmak için doğmadın. Bütün olmak için doğdun. Bu, bazı insanların seni bencil, soğuk, garip, mesafeli diyeceği anlamına gelir. Sorun değil. Yanlış anlaşılmak, autentikliğin bedelidir. Carl Jung. Artık validasyon aramadığında özgür olursun ve gerçeğin kendi koruman olur. Sandığın kişi olmadığını kabul et. Kimliğin hayatta kalma, travma, memnun etme, yansıtma üzerine inşa edildi. Ağlamadığın için güçlü olduğunu düşündün. Hayır demediğin için nazik olduğunu düşündün. Meşgul olduğun için iyileştiğini düşündün. Şimdi ne olduğunu görüyorsun. Telafi ve bırakmak ölüm gibi hissettiriyor. Çünkü öyle. Sadece sevilmeye çalışan bir versiyonunun yasını tutuyorsun. Onlardan nefret etme, utandırma, teşekkür et, sonra göm ve ilerle. Sessizliğin etrafında yeni bir ritüel inşa et. Kırmızı kitapta Jung sadece düşünmedi. Dinledi, günlük tuttu, resim yaptı, yürüdü, meditasyon yaptı. Sessizliğini bir ceza değil, bir tapınak gibi ele aldı. Şimdi yapman gereken bu. Sessizlikten kaçma, ona gir. Bırak konuşsun. Bırak yankılansın. Bırak sana zihninin asla yüzleşmeye cesaret edemediği şeyi göstersin. Sessizlik boş değil. Dünyanın her zaman çok gürültülü olduğu için duymadığın gerçekle dolu. İçinde yeni bir zohra yarat.
Eski dünya kırıldığında aynı şeyi yeniden inşa etmeye çalışma. Farklı inşa et. Yeni bir kod yaz. Şöyle bir şey. Artık autentikliği kabul için takas etmiyorum. Beni boş hissettiren şeyin peşinden gitmiyorum. Barışımı kutsal gibi koruyorum. Çünkü öyle. Suçluluk duymadan gidiyorum. Kolay olanı değil, gerçeği ifade ediyorum. Değerimi açıklamayı bırakıyorum. O apaçık. Sevgi veriyorum ama asla dilenmiyorum. Bırak bu kod senin çapan olsun. Çünkü dış dünya seni geri çekmeye çalışacak ve yaptığında yeni benliğin gülümseyecek ve artık orada yaşamıyorum diyecek. Depresyon etiketini aş. Bu en tartışmalı olabilir ama tam olarak dinle. Sen teşhisin değilsin, acın değilsin, kimyanın kurbanı değilsin. Bu, acının gerçek olmadığı anlamına gelmez. Ondan daha derin bir şey olduğu anlamına gelir. Kırmızı Kitap bir tedavi sunmadı, bağlam sundu. Jung'un dilinde depresyon bir son durum değildi, bir ruh durumuydu, bir iniş aşaması. Ve iniş kutsaldır. Çünkü seni yeniden doğuşa hazırlar. Bu yüzden karanlık gelmeden önceki haline geri dönmeye çalışma. Onlar asla sen değildi. Artık işleri farklı yapmaya başlıyorsun. Korkudan değil, berraklıktan. Suçluluk duymadan hayır diyorsun. Seni tüketen odadan çıkıyorsun. Tükenmeden önce mola veriyorsun. Dinlemeyi bıraktıklarında konuşmayı bırakıyorsun. Sevgi için performans yapmayı bırakıyorsun. Mesajını sessizliğin taşımasına izin veriyorsun. Artık dünyanın seni gerçek hissettirmesine ihtiyacın yok. Hatırladın. Ödüllendirilmeden önce gerçektin. Bu, yeni biri olmakla ilgili değil. Gerçekten sen olmayan her şeyi kaldırmakla ilgili. Jung'un yaptığı buydu. Ve iç cehenneminden döndüğünde sadece teoriler yazmadı. Psikolojiyi değiştirdi. Tarihi değiştirdi. Çünkü çoğu erkeğin kaçtığı şeye cesaret etti. Kendisine. Sen de o güce sahipsin. Ama mücadele yoluyla gelmeyecek. Teslimiyet yoluyla gelir. Kendi ateşinde, anlamak için yeterince uzun oturarak. Hiç kırık olmadın. Sadece gömülmüştün. Şimdi yükseliyorsun. Mükemmel değil ama gerçek bir şekilde. Ve şimdi, şimdi farklı yürüyorsun. Kibirle değil, ciddiyetle. Etkilemek için değil, var olmak için. İnsanları kaybedeceksin. Bırak gitsinler. Kendinden şüphe edeceksin. Yürümeye devam et. Yalnız hissedeceksin. Ama o yalnızlıkta gerçekten önemli olan tek kişiyle tanışacaksın. Seninle. Kaçmayan, fırtınada kalan, gölgelerle oturan, sessizlikte nefes almaya devam eden ve şimdi gerçeği gördüğüne göre onu asla konforla takas etmeyeceksin. Bu video seni düşünmeye sevk ettiyse aşağıya düşüncelerini veya deneyimlerini içeren bir yorum bırak ve bu tür içeriklerin devamı için abone olmayı unutma.